Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, eskiden sevdiğiniz birinin hayatınıza tekrar geri dönmesini istiyorsanız onu geri getirmek için yapılacak olan bir işlemdir. Buraya kendi resminizi, buraya arkadaşınızın resminizi koyuyorsunuz ve daha sonra bu kağıdı lavaboda yakıp küllerini suyla gönderiyorsunuz. yirmi yirmi beş gün içinde bu kişinin size yavaş yavaş döneceğini göreceksiniz. Ama daha profesyonel, ayrıntılı bir şey yaptırmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, eğer ki kan rahatsızlıklarınız varsa bunların önünü geçmek için yapılacak olan bir işlemdir. Nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu yaptığım işlemin ekran görüntüsünü alıp, ekran görüntüsünü aldığınız kağıdın bilgisayar çıktısını alın ve evin etrafında toprağa gömün. Ayrıntılı bilgi almak için de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz.